Sizlerle bir video çekeceğiz. Bu videoda T N T yapmak üzereyiz.
Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi biz T N T için ilk barut alacağız. Yunus abi, sonra ne alacaktık? Ha, seni gördüm, gördüm seni.
Ee, sen ilk önce bir...
Ha.
Ya sen ilk önce gel. Biz ilk önce şey yapacağız.
Geliyorum. Bar
Önce barınak falan yapmamız lazım. Biz yani bir yerde kalacağız.
Aynen.
Ha, illa.
Bir yatak falan yapacağız. Ben domuz falan öldüreyim mi?
Öldür sen yemek topla, ben evdeyim.
Tamam. Lan kaça kaçmasın ama.
Kadir, Kadir, Kadir. Kadir. Tamam.
Abi yanlışlıkla blok koydum ben.
Şu an. Kadir valla ben de...
Aa, bir tane blok suya battı. Hatta ikisi de batmış. Abi boş ver. Lan ne yaptın lan?
Kadir pus attı, pus pus.
Ne?
Pus attı.
Ben Yunus'a bakacağım.
Video çekiyorum.
Şimdi
Git git yakından sessiz ol.
Tamam bakacağım ama.
abi şimdi kardeşim geldi buraya. Çok inatçı.
Aynen ya.
Ama bakacağım tamam.
Abi sen al bunları. Ben sana yardım edeyim.
Oğlum biraz heh. Kadir.
Aldık galiba hepsini. Aldın mı sen?
Aha.
Sen o yap. Arkadaşlar video şey geldiği için özür dileriz.
Kadir ben sudayım. İki saat şimdi odun kırıyorum.
Abi sen diğer taraftaydın değil mi? Kaybettim seni.
Kadir üstüme bakarsan bulursun belki. Heh çıktım sudan.
Gel lan.
Oğlum ben suda mahsur kaldım lan.
Üstünde.
Heh çıktım çıktım.
Abi neredesin sen? Bulamıyorum seni.
Ha, oğlum üstüme bakarsan bulursun.
Ha, buldum.
Ee, şimdi ben bu kırdığım tahtaları şey yapacağım Kadir. Oha mağara buldum.
Lan. Abi ben de ineyim mi?
Kadir bu suya baksana.
Ne?
Atla aşağı. Gel.
O, bir canım gitti.
Suya bağlı.
Aynen abi.
Oğlum ben...
Suya bak. İnmiyor lan aşağı.
Oğlum var ya burada oyun çökmüş galiba. Minecraft gitti. Neyse ben bu elimdekileri...
Abi. Ben nasıl çıkacağım? Şöyle. Şöyle.
Kadir.
Mağaraya girersen canın azalır.
Sus ya.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Ya.
Kardeşim geldi. Çok inatçıdır da kendisi.
Zaten hep...
Abi sen kır. Kır abi.
Arkadaşlar şu Kadir'in kardeşi yüzünden de özür dileriz. Arkadaşlar bir de video hala.
Abi sen onu kır.
Kadir benim daha bir sürü odunuma ihtiyacım olacak.
Abi benim daha iki tane var.
Ha.
Bakayım. Aa, Kadir var ya, bende şu an yirmi iki tane var. Sen niye çalışmıyorsun?
Lan bana niye vurdun?
Kadir odunlarını almadığım için teşekkürler. Hepsini ben kaptım.
Ya zaten ikimiz yapmayacağım lan.
Evet. On belki arkadaşlar yanımıza bazı arkadaşlar da alabiliriz. Arkadaşlar ben şu an misafirim.
Abi, abi sen aldın mı? Bunu almamışsın.
Arkadaşlar bir de ben e, misafir olduğum için burada bazı günler olacağım.
Aa, buraya düşmüş bir tane.
Ama her gün demiyorum ben. Yani çoğu videoda olamayacağım. Buraya geldiğim zaman aynı Kadir'le beraber videolarımıza devam edeceğiz.
Abi sen şey yap, ben ördek öldüreyim.
Sana bir şey diyeyim mi ben?
De abi.
Var ya, ben de şu an otuz iki tane odunu çeviriyorum. O da iki altmış dörtlük yapıyor. Bak Kadir bak bak. Evet, benim iki stok oldu abicim. Şöyle.
Abi ilerlemiyor bu. Hah. Abi çok güzel oldu.
Kadir. Arkadaşlar bir de bir şey yapacağız.
Şimdi biz el yapalım. Şunu öldürelim.
Şimdilik bu video kalacak.
Abi bu videoyu durdurmak zorunda kalacağız. O zamana kadar biz bayağı yaparız bir şeyler. Abi sen neredesin? Ha, gördüm.
Ee, arkadaşlar şöyle yapalım o zaman. Kadir sen bir video az durduralım. Ondan sonra yapalım, şey yapalım. Sen söyle.
Abi bir hızlandırsana.
Evi yapalım. Evi yapalım. Ondan sonra bir şey devam ederiz.
Hah, gördüm seni.
Tamam, videoyu durdur Hasan Kadir. Şuraya. Arkadaşlar kusura bak.
Arkadaşlar vid kusura bakmayın, videoyu durdurmak zorunda kaldık çünkü e, iki saniye işimiz çıktı. İki saniye dediğim özür dilerim.
İki saniye derken yani, ya evi yapacak yer bulmakta zorlandık.
O al lan şunu ha.
Oğlum ben biraz
Ben de bu arada şey var.
Oğlum var ya.
A, alt, e, biz bir köy bulmamız lazım şu an. Orada malzemeler vardır.
Aynen var ya arkadaşlar, orada diamond chest plate, ay diamond diyorum. Iron chest plate yani demir. O, o adamı güçlü yapıyor ama tabii ki de.
Evet, küçük bebeğim.
Aha.
Ne oldu?
Dedem geldi.
Aa.
Aa, inek geldi oraya.
Ama o de, anne demin dede, dede geldi ya.
Arkadaşlar akşam olmaya başladı.
Kadir koş koş koyun bul Kadir koş.
Neredesin lan?
Ya git işte.
Tamam gördüm.
Çabuk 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 koyun.
Ya bir dakika.
Ar- arkadaşlar şu an kaçmamız lazım. Zombiler falan gelir. Ama biz koruma modu almıştık.
Aynen biz koruma modunu almıştık ya. Aa.
Ana lan Yunus. Kaybettim lan seni.
Eve gel eve.
Ah, buldum seni. Yunus sen devam et. Ben ağaç kırayım.
üç, dört. Tamam.
Ben ağaç kırayım, sen devam et.
Hadi ben devam ediyorum eve. Hatta evi yapma yöntemi budur.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey göremiyorum. Siz de göremiyorsunuzdur. Özür dilerim.
Ben görüyorum nedense.
Evet ben de.
Ar- Arkadaşlar şu an inekler geliyor. İnek git lan. İnek ol inek.
Aynen inek ol inek. İneklik yapma inek.
Şu an
Var ya bizim oradakilere böyle diyorlardı. İneklik yapma inek. Köpeklik yapma köpek.
lan kapı kapı nerede lan?
Oğlum kapı yok. Atla hemen içeriden.
Dur lan.
Ana.
Ha atladım.
Yapımcı geldi. Ana yapmış gerçek.
Meşale yap. Meşale yapalım. Meşale nasıl olacak?
Abi onun içinde maden inmemiz lazım. Yani Kadir şu için dur ben hemen.
Lan abi birisi bana bir şey attı. Abi.
Dur.
Şu an
Dur ben. Dur. Ben crafting table yaptım. Şuraya koyuyorum dur. Önce chestlerimizi yapalım biz.
hiçbir şey göremiyorum gerçekten.
İlk önce chest yaptım. Kadir bakayım bana.
Chest yaptın mı?
Bakayım.
Hayır.
Harbi lan hiçbir şey görünmüyor. Ben görüyorum. Bak Kadir bendeki kılıç.
Arkadaşlar şu an iki dakika bekleyin şöyle. Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Seninki daha minik değil mi?
Ee, ben şöyle görüyorsunuzdur. Ee, nasıl yapacağımı bilmiyorum ama nerede o?
Varım.
Ekranın şeyini azaltmaya çalışıyordum.
Siz aynı mı oynuyorsunuz?
Ama çoğaltmaya.
Evet.
Arkada Yunus neredesin?
Abiciğim ben şu an sen şu kılıcı al.
Nerede?
Al. Sen şu baltayı da al şimdi. Abi kazma bende dursun. Sen Minecraft çok...
Ha kılıcı aldım. Ba- baltayı da aldım.
Ee, şu an kazma bende dursun. Yani sen çok Minecraft oynamıyorsun ya. O yüzden madenleri falan ben kazıyorum.
Aynen. Aynen madeni.
Arkadaşlar var ya, benim geçenki serverımda var ya öyle bir demir set olmuştum ki her şeyim demirden de böyle.
Arkadaşlar şu an Yunus nerede ben bilmiyorum. Abi neredesin?
Oğlum gözünün önündeyim lan.
Ah. Lan ne vuruyorum? Al.
Oğlum öldürürüm.
Ha.
Kadir bak öldürürüm. Bak vallahi diyorum savaşmaya.
Ar-
Kadir ne yapacağız?
Abi ben bir şey yapacağım ama ne yapacağım?
Ne yapacağız?
Şöyle.
Kadir şu chest. Kadir chest bomboş lan.
Şöyle on altı tane şey yaptım. Şimdi on altı tane ile ne yapabilirim?
Kadir aç gözünü.
Koltuk yapayım mı ben?
Hayır hayır bak bak.
Allah. Öyle oldu lan.
What? What? Kadir kendine gel. Ölmüş gibi duruyordun öyle.
Lan tamam lan.
Kendine gel.
Lan bah. Neredesin lan?
Kadir bu videodan sonra hemen sana şey yapacağız. Hemen Google hesabı açacağız. Çünkü YouTube
Arkadaşlar siz şey yapmayın. Ba abi ben koltuk yapayım mı?
Ya abi koltuğa oturamıyor ki, ben hep denedim.
Abi e, kapıyı kapı yapayım mı ben?
Ha ha sen kapıyı yap aynen. Hatta dur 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 yapma yapma yapma. Şimdilik yapma, gece oldu ya.
Niye?
Şimdi zombiler kapıyı kırabilir. Gerçi kapıyı yapana kadar bir şey olur. Zombileri öldürürüz gerçi.
Neyse ben kapı yapayım, o dursun.
Dur o. Tamam sen yap.
Tamam.
Tamam sen kapıyı yap hemen.
Lan yap lan. Ha yaptım. Üç tane kapı yaptım ben.
Tamam koy oraya.
Nereye?
Arkadaşlar kusura bakmayın her şeyi üç tane yapıyor. Kadir aç şu o, o kapıları bana at. At.
Ses yaptın mı hiç?
Aldım. Aldın mı?
Gelmiyor. Heh şurada.
Aldın.
Ee, iyi yani kapılar.
Yaptın mı?
Orta çağ evi gibi gözüktü la ev.
Lan. Ha kapattın mı?
Onlar zombiler burada olduğumuzu göremez bir de var ya.
Lan meşa meşaleyi sen bul bulursun artık.
Aynen bu durum ben sen sıkıntı etme, ben her şeyi yaparım.
Ya da bulamazsan köyden buluruz.
Ben
Buradan uzaklaşırken malzemeleri alalım, tamam mı? Abi.
bak ben ne yapacağım şimdi bak. Bak şimdi. Böyle ya bak bunun bak bunun üstüne geldiğinde böyle Kadir bana bak.
Bakıyor.
Bunun üstüne geldiğinde bak. İndiğinde bak.
Allah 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 Allah.
Abi lan aç lan kapıyı.
Aa!
Yap. Yap.
Abi çok güzel oldu be.
Arkadaşlar özür dileriz, bu mal hep bağırıp duruyor. Bizi sinir ediyor her zaman zaten ya.
Arkadaşlar ben şimdi e, abi ben şey yapayım mı? Şöyle.
Kadir bana tahtan varsa tahta atar mısın?
E, var.
At.
Sekiz tane var.
Yeter. Ya Sibel bir yazsam mı şöyle be?
Aldın mı?
Bakma bir şey be.
Sandığın önünde. Ha, buldum.
Dur ben onlarla şöyle. Kadir ben şöyle dışarı da yapacağım. Şöyle.
Ben de geleyim mi?
Tamam şöyle in oradan. İn in.
Nerede?
İn oradan bak çık.
İndim.
Bak görüyor musun? Bak.
Gördüm seni.
Gir. Gir.
Ne oldu?
Bak görüyor musun? Arkasına, arkanda otomatik. Bak hiç ellemeden geçiyor.
Abi çok güzel. Abi çok güzel bir sistem oldu.
Abi sistem değil bu ya.
Şeyin varsa bana verir misin? E, tahta. Tahta varsa.
Abi vallahi dört tane var. Aç, atayım mı?
At.
Ne yapacağım? Sen söyle, ben yaparım.
E, şey düğme yapacağım.
Ya abi düğmeye gerek yok. Aa, otomatik kapalıyor zaten.
Hayır şey için. E, hani böyle oluyor, T N T'ye atıyorsun patlıyor işte. Aa doğru abi. Arkadaşlar sizin için çok özür dileriz. T N T yapmayı unuttuk.
Abi biz ev falan şöyle yapmaya çalışırken.
Aa, daha hala gece abi.
Arkadaşlar şimdi videomuzu burada bitirelim bence Kadir. Olur mu?
Aynen abi, ikinci bö- ikinci bölüme görüşürüz arkadaşlar.
Son abi.
Ve
Bay bay.
bye bye.